Yalçın Kurtuluş kimdir? Öyle bilenlere bilmeyenlere bir, bir Yalçın Kurtuluş'u bir anlatalım kısaca.
Yalçın Kurtuluş, Arpad Sakallar Köyü doğumluyum. Babam şehre gelmiş, yerleşmiş. Dedem orada, hepsi orada, amcalarım oradayken şehre gelmiş, bir yerde işe girmiş. Devlet memuru olaraktan. Altı kardeşiz. Üç kız, üç oğlan. Ben biraz haylazdım da, ne yalan söyleyeyim, haylazdım ama çalışırdım yani. Ben bahçede çalıştım, çift sürdüm, döven sürdüm, harman kaldırdım. Bu Dikili Taş, Bekir'den olduğu yerlerde çok arsalarımız var, tarlalarımız vardı. Oralarda buğday, arpa, pamuk, küncü ekimi yapardık. Bugün Güney kentin üstünde yerlerimiz vardı. Orada yine hububat, yani buğday, arpa ekerdik yerlerimize. Ticaret lisesinde okudum. Hayatım iyi geçti. Mersin çocuğu, Mersin'i severim, sporu severim. Sporun hemen hemen hepsinde bir yere geldim ama bugün söylesem ekstrimde Mersin'de hakemlik yaptım. Ben kendim biliyorum, ben hakem kursuna gittim, ekstrim. Voleybol kursuna gittim. Bunların hepsini yaptım. Ama benim idealim Mersin İdman Yurdu'ydu biliyorsun, bin dokuz yüz kaç senesinden beri.
Evet, biliyorum.
Çünkü oturduğumuz yer benim Mesudiye Mahallesi çok şöhretli insanların oturduğu yerdi. Okan abiler, Okan Merzeciler, Doktor Kamil Tarhanlar, Mustafa, şey, Mahmut Işınlar, Kamil Tarhanlar, futbolculara Küçük Ahmet. Yani şimdi sayamayacağım kadar az ilerimizde Yavuz Donat.
Turan Oğuzbaş falan hepsi bunlar yakınımızdı. Yakınımızda oturan abilerimizdir yani daha doğrusu. Biz yaylaya şeye giderdik. Aslanköy, Cambızpınarı mevkisi vardı. Arpaçların köyü yaylasıdır oraya. Buradan biner giderdik atlarla, deveyle. Oraya varır. Ondan sonra tekrar gelirdik. Eski Gözde yolu vardır biliyorsun. Annem rahmetlik, babam yani çok dürüst insanlardı. Annem Mersin'in sayılı birisinden şey çocuğuydu ama babam Arpaç Sakalar'dan Topal'ın oğlu derler ki dedem otuz beş sene köyde muhtarlık yapmış. otuz beş sene yapmış. Sonra biz babam o şeye gitmeyince, tayin ettikleri yere ben çocuk okutuyorum, bahçe yetiştiriyorum diye gitmeyince şeye giderken, Yanaya giderken Güneykent yolunun varmadan orada bahçe yetiştiriyorduk. Hem çiftçilik, hem siyaset, hem ticaret hepsine uğradım. Belediyede çalıştım. bin dokuz yüz seksen yılı ihtilalinden sonra beni Mersin Belediyesi'nden Mezitli'ye tayin ettiler. Askeri idare, Fahri Öztürk vardı o zaman. O zaman da o dediler ki sen belediyede işte biraz da siyasete girmiştik, çalışıyorduk. Ondan sonra bizi de Mezitli'ye temizlik işçisi olarak tayin gönderdiler. Hatta oradaki belediye başkanı arkadaşım dedi ki Yalçın abi bak yani görevli çocuk dedi ki bak abi her gün haber geliyor illa Yalçın önüne süpürge ver Mezitli'yi temizlesin diyorlar dedi. Ben de geldim o söyledikten sonra istirahat aldım rahmetli Yüksel Burgutoğlu'ndan. İstirahat kağıdını vermek için belediyeye çıktığım zaman bir arkadaşımızın ismini vermek istemiyorum. O zaman başkan yardımcısıydı. Geldi bana, hayrola Yalçın dedi. Ben de dedim istirahat aldım. Ya, istirahat kağıdımı vermek istiyorum dedi. Ya niye aldın filan dedi. Ben de sinirlendim. Ne diyorsun sen ya dedim. Getir bir beyaz kağıt. Orada imzaladım istifamı. Hemen gittiler. Fahri Öztürk içerideymiş. Sayın Vali o zaman. Hemen onaylattılar, getirdiler. O, o zamandan itibaren ta Okan Bey'in seçimine doksan üç, doksan üçten sonrasına seksen dokuz, doksan sonra bir daha da belediyeye gitmedim. Ona alacağım vardı almadım, şeylerim vardı almadım. on bir senelik hizmetim, belediye hizmetimi sıfıra indirdim yani.
Sonra bahçecilik. Bahçecilikten sonra kabzımallık yapmaya başladım. Baktım yaptığım işlerden hep zarar ettim. Mesela bir bahçe aldım, bizim bu köylerin bahçelerini aldım, narenciye bahçelerini. Donuldu, hepsini dondu. Hiçbir kuruş kazanmadım. Yazında üzüm aldım, üzüm bağları, oralardan da zarar ettim. Dükkanı devrettim, Mersin'den gittim. İzmit'te Petkim tesislerinde çalıştım. Petkim'den sonra İpraş'a girdim. İpraş'ta da çalıştım. Rahmetli babamın hastalığı yüzünden Mersin'e geldim. Ben bir daha gidemedim. Anadolu Cam Sanayi'ne müracaat ettim. Orada başladım işe. Personel dairesinde. Çok iyi arkadaşlarımız vardı. İyi bir kadroydu, iyi bir müesseseydi. Birçok arkadaşlarımıza, Mersin insanlara yardım ettik. Bir kısmı işe girdi, korktu, çalışamam dedi. Kimisinin işini tekrar istifalarını yırttım, geri gönderdim. Bir tanesini çalışacaksın dedim. Yani bugün üç yüz beş yüz tane Mersin'e oradan ekmek alıyor, yiyorlarsa sayemizde yiyorlar. Çok insan da hala görüyorum. Allah razı olsun, sen olmasan ben bu çocukları okutamazdım dedi. Bu bizim için gurur meselesi. Sonra oradan da ayrıldık işte. yetmiş yedi yetmiş sekiz senelerinde Kaya Mutlu'yla çalıştım belediyede. Bazı Anadolu Cam Sanayi'den ayrılmıştım o zaman. Ama Kaya Mutlu bir, yani kimse bilmez. Onun bazı şeyleri vardı, çalışmaları vardır ki ne? Akıl almaz yani. Sonra işte bu Kurdali Yalmayak yoluna, Güneykent'e giden yolu açacakmış. İlk başta gitmiş bizim bahçemize dozeri bulmuş. Gelmiş kepçe ilk önce Yalçıngil'in bahçesinden vurmuş. Sonra biraz Kaya Mutlu'yla şöyle böyle iliştik sıtıştık ama sonra dedim ki ya başkan haklısın dedim. Ben Mersin'in çocuğuyum dedim. Boş ver açılsın dedim, iyi etmişsin dedim. Oradan da hiçbir menfaatimiz olmadan, bir kuruş almadan epey bir yer verdik yola. Sonra bana <laughs> dedi ki ne Yalçın dedi, sen burada gelip duracaksın. Bu kepçe ne kadar Mersin o zaman şey yetiştirme yurduna kadar sen bu bahçe sahiplerini tanıyorsun dedi. Bu yolu açacağız. Hakikaten kimse bir şey söylemeden, üç kuruş para vermeden hepsi o yolu açtı gidebildi. Bizim bahçeden de en aşağı on on beş metre falan yol aldı yani.
üç yüz dört yüz metre mesafede. Ama bana herkes bazen der ki niye ya kardeşim ben Mersin'in çocuğum ya, benim malımdan almış size ne? Yani bana kayımlıdır. Mersin'e yardım ediyor, bana da yardım. Benim de işim. Epey oradan ondan sonra tabii buralardaki ağaçlarımız filan portakalın bir değeri kalmadı. Parsel yaptık, bir kısmını sattık. En küçük kardeşim, abim ben kaldık. Üç kardeşim vefat etti. Evlendik. Hiç benim evleneceğimi kimse bilmezdi. Ya. Kaynanama demişler ki başka adam bulamadın mı kızı verecek. <laughs> Haylaz demişler, bilmem ne demişler. Neyse. Anadolu Cam'da çalışırken hanımımla tanıştım. Mutluyum. İki tane kızım var. Bir torunum var. İkisi de İstanbul'dalar. Allah herkese öyle kız evlat nasip etsin. Damat nasip etsin. Hanımım Mersin tanınmış bir ailesinin kızı. Zarar yok. Çalışırız gidiyor. O da Anadolu Cam Sanayi'den emekli oldu. Ben oradan olmadım emekli. Ama şeyde belediyeden oldum.
Mersin deyince size ne ifade ediyor Mersin lafı?
Ya neler gelmiyor ya. Nasıl şimdi gençliğimizde, çocukluğumuzda biz Gümrük Meydanı'ndan Çamlıbel ışıklarına kadar, benim tarafa kadar gelirdik. Ondan sonra affedersin, Romenlerin mahallesiydi orada. Stadyum daha yeni açılmamıştı da böyle. Bu Deniz falan geleceğimiz zaman herkes korkardı bu tarafa geçmeye. Bu tarafa geçmeye. Biz buralardan Mersin gelince bak bana Mersin ya bir temiz şehirdi. Çok o kadar temizdi ki bu elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş senelerinde falan. Yazlık sinemalar malumlarla dolardı. Hiç kimse kimseyi rahatsız etmezdi. Gece on ikide de çıksa eve gelirdi gitti. Öyle bir, ben mesela Tevfik Sırrı Lisesi'nin orada tenis oynarlardı bayanlar burada, şimdi isimlerinden bahsetmeyeceğim, ablalarımız.
Hmm.
Ben küçükken oralara gelir top toplardım. Tenis topu. Ciddi söylüyorum. Eski saha, şimdiki Tevfik Sırrı Gül'ün beri tarafında otopark olan yerde stadyumdu. Stadyumun kapalı tribünü tahtaydı. Maça girmek için oralardan geçerdik. Kırılmış yerlerden geçer, seyrederdik falan. Ama burası stadyum ayrılık şey yaptıktan sonra Buraya fayton arabasıyla gelirdi puslarlar. Biz de Mersin'den fayton arabasının arkasına asılır masa gelirdik. Ama elli iki elli üç senesinde bu açıldıktan sonra biz genç gençler olarak, genç takımı elemanlar olarak futbol antrenmanına gelirdik. Bir Muhsin hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. O zaman taştı her tarafı, toprak daha böyle çim falan yok. İdmana geldik, bir bize çuval vermişti. Bu çuvalları dolduracaksınız Akdeniz plajına. O kadar taş topladık Akdeniz plajına döktük ki ne aklın şaşar. Ya burasının bu Tevfik Sırrı Gül'ün hatırası hiç bitmez.
Mersin'in her dönemini yaşamış bir insan olarak, çok uzun yıllardır Mersin'de yaşayan bir insan olarak hangi dönemi daha iyiydi Mersin'de? Yani sadece spor olarak değil, Mersin kent olarak şu dönem daha iyi dediğiniz bir dönem var mı?
Var tabii abi. Olmaz olur mu? altmıştan sonra yetmiş dörde kadar Mersin çok iyiydi. Yani yetmiş dört yetmiş beş, ben onu diyeyim sana seksene kadar. seksenden sonra tabii göçler geldi. Ama göçlerde hiç kimse yani bu ırk ayrımı yapmasın, ben sevmiyorum. Kürtmüş bilmiş miyim? Kardeşim, Mersin Mesudiye Mahallesi'nde otururdum. Gelirdim buraya kadar, Çamlıbel'e kadar. Orası o zamanlar Çamlıbel'de Gümrük Meydanı'na kadar gezinti yeriydi.
Hmm.
Akşam saat dörde, beşe, altıya kadar. Gece de sinema devriydi. Ama şimdi burada eskiden elden evvel falan göçmenler vardı. Bulgar göçmenleri. Hükümet onlara burada yer vermişti.
Evet.
O adamlar çalışırdı bahçelerimizde, sebze falan yapan onlardı. Sonra onlar gittikten sonra Seyran'ın doğulu kökenli vatandaşlarımız gelmeye başladı buraya. Yani herkes şimdi bir şey söyler de, yani rahmetli Kaya Mutlu Kürtlere getirdi falan. Kaya Mutlu buraya gelmeden Kürtler gelmişti. Ben yetmiş ikide Anadolu Cam Sanayi'deydim. Kaya Mutlu yetmiş dörtte geldi buraya. on tane adam müracaat ediyorsa sekiz tanesi doğuluydu. İş için müracaat edenler. E, bir de yani kusmasın versinler bana abi. Doğulu kazma kürekte çalışıyor. Dağında çalışıyor. Kanalizasyonda çalışıyor. Her de işe çalışıyor. Yani bazı bizim halkımız o kadar çok şeye, işe gelmiyor, sıkıntılı işe. Ama şimdi Doğulu, adı Veli, Çamlıbel Hristiyanlar da doluydu. Bir sürü yabancı, gayrimüslim var. E ben orada oturdum onların içerisinde. Onların içerisinde on beş sene beraber, yirmi sene hala da beraberim. Ama bir gün ne olduğunu söylemem. Arkadaşlarım var, vefat ederler. Kiliseye giderim. Evlerine giderim, dualarına katılırım. Yani çok karışık bir yer ama çok medeni bir ülke, şehirdik biz. Yani biz İstanbul'dan sonra Türkiye'nin en iyi kadınların, bayanların moda takip ettiği yerdi Mersin. İstanbul gel, ertesi günü aynı moda Mersin'de. Öyle bir hayat yaşadık. Yani gençlerimiz değil. Ya anlatılmaz kız erkek arkadaşlar hiç böyle kötü niyet falan yoktu.
Peki Mersinliler Mersin'e sahip çıkamadı mı sana göre?
Ya Mersinler kendine sahip çıkamadı ki Mersin'e sahip çıksın. Yani Mersin'e sahip çıktı mı kendine? Mersin'de bir huy var. Sen biraz yükselirsen seni kötülerler. Sen biraz bir yerde bir iş sahibi olsan hemen nereden oldu derler. Yani sen dürüst de çalışsan kötülerler, kötü de çalışsan zaten kötüsün. Yani öyle bir şeyimiz var. Ben Allah'a çok şükür kimsenin aleyhine de konuşmam. Kimse de bana demesin, diyemez yine. Şunu şunu yaptım. Ben zararım kendime olmuştur. İhracat yapmışımdır seksen ikide belediyeden ayrıldıktan sonra. Suudi Arabistan'da dünya param kalmıştır. Gidemedim işte, bir meselemiz oldu. Pasaport vermediler. Gidip tahsil edemedik. O zaman ben bugünkü parayla iki trilyondan fazla param gitti yani. Az değil yani o zaman. Ama işte gidemeyince ne paramızı aldık, ne beyimizi aldık. Öyle yaşadık.
Ee, peki yanlış neredeydi? Yani Mersin, eski Mersin daha iyiydi diyorsunuz ya. Şu anda yanlış size göre neredeydi? Neye göre Mersin yanlış yaptı da bozuldu?
Şimdi Seylani kardeşim, Mersin Olay Caddesi vardı biliyorsun.
Evet.
Olay Caddesi buranın merkeziydi. Ticaret merkeziydi. Azakan öyleydi. Şimdi oraya gelen insanlar buranın havasını, mesela Doğullar geldi, bir arsa aldı adam. Yanındaki arsayı da arkadaşına getirdi aldı. Hava var, güneş var, kış yok, ocak derdi yok, yiyecek ucuz, giyecek ucuz. Geldi göç, göç başladı. E göç olunca da bazı tabii değişik insanlar geldi. Değişik insanlarla çalıştım. Şehir genişledi. Ben şimdi Mersin'in her tarafını iyi bilirdim. Son üç senede hiç hiçbir tarafını ben bilemem şimdi yukarıları. Sokak sokak bilirdim. Şimdi bilemem yani. Genişledi, şehir genişledi. O portakal ağaçları, bilmem sebze ağaçları. Hepsi gitti. Taş bina, <laughs> taş oldu taş. Mersin, bak, Şimdi bir gün sana bir şey söyleyeyim. Çarşıdan eve geldim. Akşam saat dokuz on. Ablama, ablam de geldi. Sinemaya gitmişlerdi. Sinemadan geldiler. Nereden gelmeden geliyorsunuz diye bilmiyorum ama nereden. Dedim ki nereden geliyorsunuz demeye fırsat verdi. Demeyeceğim size, şuradan geliyorsunuz dedim. Allah Allah dedim. Ya abim yani çarşıda kim görse ablaları gördük diye bilmem şu saatte geliyor biz de arkalarından geldik de bir şey yok. Öyle yani bir şeydi. Mino etek giymiş, şorta gezmiş, bisiklete biniyor. O hiç kimse bakmazdı yani. Ama Mersin tabii yani şimdi kim isterse Kaya Mutlu'yu da suçlarlar, Okan abiyi de suçlarlar, bilmem burada olduğu için. Ben yalnız ekmek yediği yere gelecek abi adam. Biz işte başımızdan geldi, arazi sattık, iki liraya arazi sattık. Bugün iki trilyon alamazsın. Ya ama Mersin bir başka şehirdir. Ben havası, iyiliği, suyu, her şeyi.
Ee, size göre Mersin'in dönüm noktası neydi? Şundan sonra Mersin değişti dediğiniz, şu olaydan sonra değişti dediğiniz bir nokta var mı? Yoksa genel bir değişim mi?
Ya var tabii. Şimdi Doğu kökenli arkadaşlarımız geldiği zaman vatandaşlarımız bazıları huysuz çıktılar. O huysuz çıkanlar o insanları kötüledi. Yani yoksa hiçbir tanesinin ben kötülük görmedim. Hiç mi? İçlerine de gidiyorum, geliyorum, düğünlerine çağırıyorlar. Arkadaşlarım var, evlerine gidip gel, Diyarbakırlı, Şirvanlı bilmem, her taraf. Ama bazıları geldi, o insanları da kötüledi. Mesela ben buradan orada arsa sattığımız arsalarda o Bitlis'ler, Bingöller falan arsa sattık. Vallahi ben onların yanına gittiğim zaman beni de bırakmazlardı. İlle yemek yiyeceksin, ille gideceksin, hacılar, hocalar ne olursa olsun. İşte oraya da bir cami yaptırdık biz. Cami yere verdik. Okul yere ayırdık. Cami oldu. Ne yapalım, kıra, kıramadık oraları.
Hmm.
Benim babam sabah kalkar, erkenden namazını kılar, Kur'an'ını okur. Annem de öbür odada namazını kılar. Babam kalkar sabah sabah bahçeye gider. Yani buradan Çamlıbel'den şeye, bahçeye, Kurdali'ye. Annem de başını namaz kılar. Ondan sonra açar, tülbentini takar, gezmeye giderdi. Yani benim babam Çok karakterli bir insandı. on altı sene memurluk yaptı, emekli olamadı. Ama sonra işte babam Gözne'nin ilk belediye başkanıdır. bin dokuz yüz elli altıda. O zaman Mersin'de siyaset yapmayayım ama Cumhuriyet Halk Partiliyim demek zordu. Affedersin. Babamı aday göstermek istediler. Babam dedi ki ben olmam. Ama babam köyleri çok iyi bilirdi. Aslanköy, Tırtar, Değnek hepsini. Bir ata binerdi giderdi. Bir ay, iki ay görmezdik babamızı. Ne zaman köylü gelir, bizim Mesudiye Mahallesi'ndeki evimizin havlusuna eşeklerini, hayvanlarını bağlar. Gece orada yatak, yatarlar, biz de on beş on altı kişi kim varsa annem rahmetli yer. Ondan sonra biz babamın nerede olduğunu, hangi köyde olduğunu, telefon yok, ne yok o zaman. Oradan öğrenirdik. Sonra dayanamadılar. İşte elli altıda aday bulamadı parti. Cumhuriyet Halk Partisi ille dediler ki yer belediye, işte belediye başkanı oldu beş sene, altmış ihtilaline kadar. Gözne'nin ilk Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanıydı. Ama hiçbir yer almadık orada. <laughs> Yerimiz vardı, sattık. Şimdi demezsin yine ya, ya senin gözüne de yerin vardı diyorlar. Evet vardı, sattık. E peki baban o kadar orada. Ya yok baba, babam bir yer almadı. Biz de almadık yani.
Eskiden anlayış öyleydi ama şu anda öyle değil işte.
Ya ben aklımıza gelmezdi yani. Ben affedersin Kaya Mutlu zamanında da bak elimizde çok imkan. Ben mezarlıktan bir yer almadım ya. Mezarlıkta mezar yeri açılıyor. Herkes geliyor, yer alıyor. Bunu da bana üç dört tane ayırın diyemedim müdür arkadaşa. Almadım yani. Bir de insanın içinde olacak bak. İnsanın içinde olacak. Ben sana bir şey anlatacağım. Vaktini biraz sonra anlatacağım. Elimde çok işler vardı bizim. İsteseydik ben otobüs, buradan taksi durağı alırdım, otobüs durağı alırdım. Çevre yolunda hepsini alırdım. Ama ben Kaya Mutlu şöyle bir baksın, ne yaptınız dedim. Bir de onun korkusundan bir şey aklımıza gelmez abi. İşte Münif, ben, rahmetli arkadaşlarımız hepsi burada. Salih Ulusoy, Ali Bezikoğlu. Hepsi biliyorlar yani. Hiçbir tanesi bir mal sahibi değiller yani. <laughs> Ben de bu evi yetmiş dokuz seksen ne zaman aldım ya? O zaman da ha, o zaman aldım. İşte hanım emekli oldu, biz emekli olduk. Paramız vardı.
Kendi yerimiz vardı, sattık. Yani bu kadar çok para, yer satan adamın beş kuruş. <laughs> Yok bakın. Mersin'de ben şimdi anlatacağım bitmez sabaha kadar.
Peki.
Hüseyin Ali'cim anlatacağım. Ama bazı işte bak ben ben hem İl Genel Meclis üyeliği yaptım, hem Ticaret Odası Meclisi yaptım, hem Ticaret Borsası Meclisi üyeliği yaptım, hem de Canlı Hayvan İhracatçı Birlik Canlı Hayvan ve Narenciye Grup Başkanlığı yaptım. Ve hala bugün sağ olsun hem Abdullah, Mahmut Aslan hem Abdullah Özdemir çok saygı duyduğum insanlar, çalışan insanlar abi. Ben hepsi, ikisi de bir yerde gördüm bir de abi diye ayağa kalkar. Demek ki bizden biz terbiyesizlik bir ahlak görmemiş ki adam. Hala adam. Sağ olsun ben Abdullah abi bana her sene iki tane adamın talebenin bursunu veriyor ya. Bursunu. Bu sene bir tane yine gariban bir kıza burs aldım mı yeter bana ya. Onlar da bana o şeyi gösterse ben onlara niye minnet duymayayım abi? Ben kendime yapmıyorum ki.
Peki Mersinlilere ne mesaj vermek istersiniz? Mersinlilere mesaj versin.
Ya Mersin'e sahip çıksınlar. Bundan sonra bari sahip çıksınlar. <laughs> Yani İdman Yurdu'nun düşüşüne çok üzüldüm. Ama ben Sayın Ali Kahramanlı'ya da söyledim. Bu yönetim seni götürür dedim. Dinlemedi beni. Ondan sonra çürüdü. Mersin nasıl düştüğünü içinde biliyorum.
Mersin İdman Yurdu ile ilgili anılarınız var mı? Siz orada yöneticilik de yaptınız.
Çok. Mesela Van'a giderken, deplasmana Van, Van'a giderken Van Gölü kış, Van Gölü'nün kenarında durduk. Bizim malzemeci Allah rahmet eylesin Murtaza'ya kıza iş verdik, para verdik yani para toplama. Van Gölü'ne soktuk, yüzdük, <laughs> denize soktuk mesela. Ben Ankara Kızılcahamam'da kamptayken mesela ben arkadaşlara bir yani iki gruba ayırıyorduk çikolatalar arasına. Kim kazanırsa çikolatalar o tarafa gidiyordu. on beş kişi, on beş, on kişilerse on tane çikolata. Bak.
Ben dedim ki bakın arkadaşlar dedim, sual. Mersin'de dedim yürümeden tekerleme tekerleme giden iki kişi var dedim. Bilen alacak dedim. Bir tanesi Hacı abi diyor ama öbürünü bulamıyorlar. <laughs> Ya Hacı abi diyor, öbürü kim olmuyor? Hiç kimse de bir şey diyemiyor. Onun biri de ben dedim. <laughs> Bir kahkaha attılar hepsi beraber. Ya bana cesaret edemiyor <laughs> söyleyeceklerini. O Sinan Özcan ya neyse. Hani daha çok hatıralar var. Mesela Abant Otel kamplarında falan Murtaza bu kadar bir kasatura gibi bıçak alır, karpuzları orada keserdi antrenmanda, karpuzları keser dağıtırdı yani. Murtaza bir başka insan, Allah rahmet eylesin. Vallahi.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Ben seni gördüğümden memnun oldum. İş hayatına atılmışsın, yeni bir iş hayatına. Çok mutlu oldum. Vallahi seni severim ben Seyran'ı.
Uzun ömürler diliyorum Yalçın abicim. Kendine çok iyi bak.
Bakacağım, sen de bak.